Herkese selam dostlarım. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. U S T C tarafında önemli bir açıklama geldi. sekiz milyon U S T C'nin dolaşımdan çıkartıldığı an itibariyle gerçekleşti arkadaşlar. Zaten sekiz milyon U S T C dolaşımdan çıkar çıkmaz da yüzde on, yüzde on birlik bir yükseliş geldi. U S T C tarafında, LUNC tarafında da aynı şekilde yüzde yedi, yüzde sekiz yükseliş geldi. Detayları var. Detayları inceleyeceğiz. Bu videoda LUNC ve U S T C tarafına bakacağız. Bugün saat on birde bildiğiniz üzere on bir kırk beşte F E D Başkanı Powell konuşma yapacak. Ayın birinde de faiz kararını belirleyecek. Bugünkü konuşması oldukça kritik. Bunları da ko-, e, bu videoda konu edineceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olup like atmanız. Bir de ufak tanıtım yapalım. BitNexus madencilik platformu günlük olarak T R X kazan-, kazanabileceğiniz bir platform. Bizler yaptık. dört beş aydır herhangi bir sorun yaşamadık arkadaşlar. Linkler aşağıda, incelemek isteyen varsa incelesin. Yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış. Öncelikle bugün yirmi üç otuz beşte F E D Başkanı Jerome Powell konuşma yapacak dedik. Bu konuya değinme, değineceğiz. Fakat LUNC tarafı ve U S T C tarafında e, nereden baksanız iki buçuk aydır sekiz yüz milyon U S T C'nin akıbetini biz soruyorduk. Ne oldu ne bitti, yakıma gidecekti, oylama olmuştu fakat yakıma gidemedi. Daha sonrasında kara listeye alınacak dendi. Daha sonra cüzdan aşamasında dendi. Cüzdan oluşturuldu. Kara listeye alınamamıştı. En son bugün yirmi beş Ekim'de kara listeye alındı arkadaşlar. Zaten biz eli kulağında diyorduk üç beş gün önce. Hemen, e, bu hafta içerisinde gerçekleşti bu olay. Şurada görmüş olduğunuz dolaşımdaki ve total arıza dikkat edin dostlarım. Gösterelim şöyle. Bu dolaşımdaki arz dokuz nokta birdi. E, pardon düzeltiyorum, dokuz nokta sekizdi. E, total arz da yine dokuz nokta yedi olarak kaldı. Bu sekiz nokta dokuza kadar geriledi. sekiz yüz milyon U S T C burada da görüldüğü üzere dolaşımdan kaldırıldı. Bunun etkisi tabii ki de yüzde onda kalmayacak. Önümüzdeki günlerde, e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki saatlerde de olabilir. Buradan bir etki yaratabilir. Özellikle F E D Başkanı Powell'ın konuşmasıyla birlikte arkadaşlar, Bitcoin tarafında da bir ivmelenme yakalanırsa U S T C'de, stabil coin U S T C'de de bir şeyler olabilir. E, sonuç olarak burada müjdeli haber sekiz yüz milyon U S T C'nin dolaşımdan kaldırılması, etkisi bununla da kalmayacak. Yine tekrarlayalım, daha da yükseliş geleceğini düşünüyoruz. LUNC tarafına da yansıdı. LUNC tarafı altmış dört an itibariyle üç sıfır dört sıfır altmış dört bandında. Buradan yine doksanlara kadar bir pump beklentim var arkadaşlar. LUNC tarafında dört sıfır doksanlara kadar. Gel gelelim diğer konuşmaları, konularımıza. Burada F E D Başkanı Powell bugün ne konuşacak? Tabii ki de F E D Başkanı Powell, e, ters köşe yapmayı seviyor arkadaşlar. Yani bugün kalkıp da piyasalar olumlu gidiyorken olumsuz, negatif bir konuşma yapması piyasaları etkileyebilir. Özellikle Bitcoin tarafında bir düşüş getirebilir. Ee, pozitif konuşursa faiz indirimlerine gideceğiz, faiz işte artırımı yapmayacağız tarzında, enflasyon istediğimiz seviyelere yavaştan gidiyor tarzında konuşursa Pozitif bir ortamda geçerse ki temennimiz bu yönde, güzel bir Bitcoin yükselişi görürüz. Buradan belki de otuz sekiz otuz dokuz binleri zorlayan bir yükseliş görebiliriz pozitif bir konuşma gelirse. Şu anda piyasa e, Fed'in konuşmasına kilitlendi tamamen. Yine söylüyoruz, bugün saat yirmi üç otuz beşte on bir buçukta Fed Başkanı Powell konuşma yapacak. Biz bu konuşmayı takip edeceğiz ve sizlere video şeklinde an be an aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anlık bilgiler bu kadar. sekiz milyon U S D C dolaşımdan kaldırıldı. Etkilerini takip ediyoruz. Bir yandan da işlem yapmaya çalışıyoruz. O yüzden videoyu çok da uzun tutmayacağım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden de BitNexus madencilik platformunu inceleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.